Çok önemli. Çünkü sonradan
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, kısa bir süre önce yapılan kongre ile, Manisa Pazarcılar Odası Başkanlığına seçilen Destan Bulgay ve yeni yönetimine, tebrik ziyaretinde bulundu. Başkan Çelik ziyaretinde, üzerinde uzun yıllardır çalıştıkları ilçeye kazandıracakları yeni pazar yeri projesi hakkında da bilgi vererek, proje hakkında pazarcı esnafının görüş ve önerilerini aldı.
bunun bir adım sonrası Pazarcılar Odamızdayız. Göreve yeni seçilen değerli başkanımız ve yönetim kurulu üyelerini ziyaret ediyoruz. Öncelikli olarak kendilerini tebrik ediyorum. Pazarcı esnafımız bizim için son derece önemli. Çok zor koşullarda halkımızın daha çok çeşitli ürünü daha kaliteli ve daha ucuza alabilmesi için cansiperhane hizmet veriyorlar. Bunun bilinci içerisindeyiz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da esnaflarımıza, vatandaşlarımıza daha iyi hizmet edebilmek için değerli başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimizle de sıkı bir işbirliği içerisinde hareket etmeye devam edeceğiz. Tabii bugün iki amaçla bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Birincisi tebrik, hayırlı olsun ziyareti. İkincisi de uzun yıllardır üzerinde çalıştığımız bir pazar yeri projemiz var. Daha önce bir plan tadilatı yapmıştık, inşaatına başlayacaktık fakat mahkeme kararıyla iptal edildi. Şimdi yapılan 5000'lik imar revizyon planlarında yine bir pazar yeri alanları düzenledik. Plan sürecinin tamamlanmasını, yani binlik planların onaylanması ve uygulamanın tamamlanmasını bekliyoruz. Ardından da nasip olursa ihalemizi yaparak özlediğimiz güzel bir pazar yerine ilçemizi kavuşturmuş olacağız. Bununla ilgili de bugün burada da fikir alışverişi içerisinde bulunacağız. Üzerinde çalıştığımız projeleri masaya açacağız. Buradaki arkadaşlarımızın görüş ve önerilerini alacağız. Çünkü paydaşların fikri alınmadan yapılan projeler yeterli olmaz, mutlu edici olmaz. O yüzden baştan proje üzerinde bütün paydaşların fikirlerin, görüşlerinin alınması ve bir ortak akılla, ortak kararla projelerin netleştirilmesi, daha sonra ortaya çıkacak olan faydanın daha nitelikli ve kaliteli olmasını sağlayacaktır. Bugün inşallah burada bununla ilgili de bir değerlendirme toplantısını da birazdan gerçekleştirmiş olacağız. Rabbim sağlık ve afiyet içerisinde tamamlayıp halkımızın, esnafımızın hizmetine sunmayı nasip etsin. Çok önemli. Çünkü sonradan